Amasya'nın Boğazköy mevkisinde lider mobilya üreticisi olma yolunda çalışmalarını hız kesmeden devam eden Moderna Mobilya ve Tasarım, yüksek kaliteli anlayışıyla Samsun 5. Mobilya ve Dekorasyon Fuarı'nda açtığı standla göz doldurdu.
İsmim Salih Bütüner. Moderna koltuk mobilya fabrikasının sahibiyim. Sahiplerinden birisiyim. Moderna Mobilya Türkiye'nin en iyi mobilyalarını yapmak üzere, en sağlam koltuklarını üretmek üzere kuruldu. Bugüne kadar devamlı bir çalışmayla, bir know-how'la bugün en mükemmel noktaya yaklaştık. Ama yıllarca daha mükemmel, daha iyilerini yapmak için de devam edeceğiz. Üretimimiz Amasya'da. Amasya'da yaklaşık 2500-3000 metrekare bir alanda üretim yapıyoruz. Son sistem makinelerimiz var. Otomatik CNC kumaş kesme makinamızdan kontini kapitone makinamıza, bütün makinelerimiz en son model. Burası bizim bu sene modellerimiz. Daha eski modellerimiz de var. Burada sadece bu sene ürettiklerimizi getirdik. Her yıl yeni modellerle fuara katılıyoruz. Bu dördüncü katılışımız. Seneye çok daha iyilerle katılacağız. Biz en mükemmeli yakalamaya çalışıyoruz. Bunları yakalarken de fiyatlarımızı da en makul şekilde tutmaya çalışıyoruz. O yüzden bizim ürünlerimizi çok rahat satabileceklerini düşündüğümüz için böyle bir tavsiyede bulunabilirim. Üretim Amasya'da, Karadeniz bölgesi ağırlıklı, Rize'den Zonguldak'a kadar bir bayi yapımız var. Güneyde Erzurum'dan Kastamonu'ya kadar bir alanda çalışıyoruz. Birkaç yıla kadar hedefimiz İstanbul Fuarı'na katılmak ve ulusal bir firma olma yolunda ilerliyoruz. Fuarlar bizim yeni modellerimizi bütün bayilerimize göstermek için çok önemli bir oluşum. Şu anda sıfır noktasından modayı en üst noktasından takip ediyoruz. Şu anda bizim modellerimiz şu anda Türkiye'de ticari grupta en çok satılan modeller. Kendi mağazalarımızda sattığımız modelleri benzerlerini üretimde kullanıyoruz. En çok hangi modeller gidiyor? Yeni kumaş trendleri, bu sene kumaş trendleri nedir? Ayakları nasıldır? İşte metale mi geçiliyor, tahta mı? Bunların hepsini biz harmanlıyoruz Ocak ayından sonra. Bu fuara kadar da yeni bir tarz yaratıyoruz. Katalog fotoğraflarını çektik. Basımdan gelene kadar biz yeni bir model daha çıkarmış oluruz. Yani katalog gelene kadar eskir bizde. Ve her ay, 2 ayda bir mutlaka birkaç modelimiz mutlaka çıkar. Bunlar bu şekilde kalmaz. Seneye kadar biz tekrar yeni modellere devam ederiz. Müşterilerimiz gayet memnun. Hepsi geldiler. Sağ olsunlar, ayaklarına sağlık. Hepsi standımızı mutlaka ziyaret ederler.